Çözemiyorum yani. Düğün salonda rezillik e, atmışız. Bakalım. E, neler anlatmışız. Gökhan Yavuz gülmüş. Selamlar. Eyvallah. Ersin, Sercan gülücük atmışlar. Katakulle reisim hemen ikinci videoyu bekliyorum. Eyvallah. Selamlar Miraç Başkan. Allah razı olsun. Reis cezaevinde taksici olayını bir anlatsana zahmet demiş. O taksici olayı birazcık e, ibretlik, birazcık şey, bakarız duruma göre. Sempatiklik onun sana bak iki sene sonra gülesim geliyor demiş. Ulan oğlum yapmayın etmeyin. İki sene sonra niye gülesin geliyor bana? <laughs> Eyvallah kardeşim. Yan yana olsak hani böyle sohbet ortamı olsa gülebilirim de uzaktan onu verebiliyorsam sizlere ne mutlu. Selamünaleyküm reisim. Heyecana video bekliyoruz. Eyvallah. La kardeşim ağzına sağlık. İyi bayramlar güldürdün bizi. Anlat güzelini anlar abi. Gene komik bir anı. Eyvallah. Eyvallah. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. İş hikayeleri vermeyince mabut diye e, başlıyor <clears throat> buralarda. Hala da vermiyor. Orası da ayrı bir konu. Evet. Şimdi şöyle e, yorumlara indiğimizde merhaba kardeşim eyvallah merhaba selamlar. Abi senin bir de araba motor işlerin varmış buluyor diye onları anlatsan. Biz zamanında e, yerli araba motoru yapmak için iki bin on dört iki bin on beşte Ümit diye bir arkadaşım vardı. Ondan beraber bir girişimcilikte bulunduk. Benim yazılım işiyle pek bir alakam yok ama ben ufak tefek anlarım diye e, arkadaşım böyle bir şey geliştirmişti. Adı Buluyo'ydu. Buluyo o iki O'luydu. E, yerli araba motoru yapmıştık. Onunla ilgili arkadaşım soru sormuş. Biraz işte devlet desteği almamız falan lazımdı. Tabii o ara e, hani böyle bir şeyler biraz zordu. Bizim arkadaş da elinin e, yettiğince e, güzel bir e, araba motoru yapmıştı. Bu araba motorundaki özellik işte artı on sekiz videoları şunları bunları göstermiyordu. Okullara kurulacak bir sistemdi yani. Sadece bilgi amaçlıydı. Ve yerli ve milliydi. E, biz öyle bir girişimcilik bulunmuştuk. Girişimcilikte bulunmuştuk. Gazetelere falan çıkmıştı. Arkadaş onu sormuş. Herhalde Google'da arattırdıysa o zaman çıkmış. Merhaba abi. Vay be. Her şeyde bir hayır vardır. Orası muhakkak ama bence tipik bir Türkiye tablosu çizdi arkadaş. Tüm tam Türkiye'ye has bir tablo demiş. Eyvallah. İyi olduğun için kaybeden mesela. Valla iyi olduğum için mi kaybediyorum? İyi niyetimden mi kaybediyorum? Yoksa bizim içimiz mi fesat? Bunu da yıllardır e, düşünüyorum. Bulmaya çalışıyorum işin açığı yani. E, herhalde bizim de kalbimizde belki bir kötülük vardır. Yani dışımızdan öyle görünüyorsa diye. Çünkü benim yıllardır vardığım sonuç, kanaat bu. Yani işin içinden bir türlü çıkamıyorum yani. Bakıyorum doluya koyuyorum olmuyor, boşa koyuyorum dolmuyor hesabı. Çözemedim yani bir şekilde. İnternette herkes başarı hikayeler anlatıyor. Kimse başaramadı anlatmıyor. Bence kısa sürede kanalın yükselecek. Evet. Ee, çünkü onlar yükselmiş. Onu anlatıyor. Biz yükselemedik. Ee, biz de onu anlatıyoruz kardeşim. Allah razı olsun, eyvallah. Allah gönlünün muradını versin. Maalesef benzer kaderler yaşamışız. Biz de sabredip şükredenlerdeniz. Yolun açık olsun üstadım. Allah razı olsun Faik Kara. Kardeşim biz de öyleyiz.
Bizim için hayır zannettiğimiz şer, şer zannettiğimiz hayır olabiliyor. Sen dürüst bir delikanlısın. Evlenince her şey gönlünce olur. Umudunu kaybetme. Allah bin kere razı olsun güzel dilekleriniz için. Hakkınızı helal edin. Vallahi böyle görüyorum. Yani uzaktan da olsa birbirimizi tanımasak da bunlar hakikaten ee, güzel şeyler ya. Yani, yani güzel yazanlara güzel şeyler. Öyle söyleyeyim yani. Cezaevinde trajikomik bir hikaye e, diye başlamışız. Şuraya geldik. İlk ben izledim diyor. Eyvallah. Selamünaleyküm kardeşim. Aleykümselam. Kalan nerede hocam? At, attık onu. Kısa anlatma uzun iyidir demiş. Eyvallah. Selamlar, videonu beğeniyoruz. Adamsın kardeşim demiş. Aynı isimden kanal ismi var abi. İstersen ismi değiştir. Daha önce daha öne çıkar ve kanalın büyümesi daha hızlı olur. Ya doğru söylüyorsun da kardeşim. Şimdi ben normalde bunu daha birkaç defa daha anlatmışımdır ama hani anılarımızı anlatalım. Garip anlarımız var diye başladık. Garip bir andı bizimki normalde. Oradan işte dil sürçtü, gariban oldu. Arkadaşım dedi ki sana arkaya bir fon yapayım dedi. O da Gariban T V yapmış. Yani öyle başladık muhabbete. Hani birazcık profesyonel anlam ilerlerse ileride e, bakarız. Desteklerinizi esirgemezseniz kardeşim. Bir şeyler yapmaya çalışırız yani. Hoş geldin kral diyor. Eyvallah. Üç gün önce e, işte bu e, yoruma bakmıştım. Onlarla ilgili bir sizlere bahsetmek isteyeyim. Mustafa Hıdır aslı arkadaş şöyle bir şey yazmış. Sen eğer cezaevine girdiysen ne olayım? Ne olacaksın kardeşim? Bir kere değil, ben üç kere e, cezaevine girdik. Hüküm almadım. Tutuklu yargılandım ama hani bir tutuklamam aşağı yukarı dört buçuk beş sene civarı sürdü. Öbürlerini zaten e, ileride anlatacağız. Cezaevine giren birinin ağırlığı olur. Niye ağırlığı olur cezaevine giren kişinin kardeşim? Yani cezaevinde herkes namustan, ekmekten mi giriyordu, herkesin bir ağırlığı olacak? Onu bir çözemedim yani. Yani adam hırsızlık yapacak, tecavüzlük yapacak, hırsızlık yapacak, gasp yapacak, devleti dolandıracak. Yani daha bunlar bitmez, adam öldürecek, şu bu olacak, tecavüz edecek. E, ondan sonra adamın ağırlığı olacak. Ne ağırlığı olacak oğlum cezaevindeki adamın? Ne olacak yani? Sadece ağırlığı olan insanların orada harbiden kader mahkum olan insanların ağırlığı olur. Derdi kendine yeter yani. Herkesin karakteri farklıdır, parmak izi gibidir yani. Bu arkadaşa birazcık kızdım. Çünkü bilmediği halde başta şöyle başlamış. Sen eğer cezaevine girdiysen ne olayım? Ne olacaksın kardeşim? Şimdi küfür mü edek? Ağzımızı mı bozak yani? Kendimi ispatlama zorunda değilim. Sen oradan bir, bir şey kapmaya bak yani. Veya onu da geç, ben adımı soyadımı veriyorum. Gel Kırıkkale tanıdığın varsa araştır. Cezaevine girdik mi girmedik mi? Niye girdik? Gel bir araştır kardeşim yani. Çocuk gibi davranıyorsun demiş. Çocuğum kardeşim. Çocuğum yok. Bir yeğenim var. Her şey zaten ona bağlı. Ee, çocuk gibi davranmaya gelince dışarıda da e, ben neysem oyum yani. İşin açığı. Bizi bilen bilir. Yani bilmeyen kendi bilir diye bir laf var ya. Yani beni tanımadığın halde böyle kötü yorma işte ben böyle böyle şeylere kızıyorum yani. Ondan sonra çocuk gibi davranıyorsun. Hadi girdin diyelim, bu temiz suratla çok sıkıntı yaşamışsındır içeride. Ne yapayım? Beni mi sikecekler? Yani açık açık söylüyorum yani. Herkesin bir ağırlığı olur. Biz orada nereden geldiysek ondan yargılandık. Niye yargılandığımı da ileriki bölümlerde anlatacağım yani.
Onun için buna kızdım. Böyle bir kendi kafasına göre bir yorum yapmış. E, yorumlar da duruyor yani. Ne siliyorum ne bir şey ediyorum. Yani herkes e, açıklama konusunda özgürdür. Çünkü madem öyle bir şeyin var e, video atma. Madem öyle bir şeyin var yorumlara kapat. Ama sırf yorumları açmamın sebebi bazı güzel değerli arkadaşlarımızın e, orada e, olduğunu belirtmek için yazdıkları şeyler hoşuma gidiyor. Sağ olsunlar, aa biz buradayız diyor, hoş geldin diyor, hoşuma gidiyor. Yoksa senin gibi lavuklara biz çok cevap veririm de e, ne yeri ne zamanı kimsenin de kalbini de kırmayayım. E, gününü de mahvetmeyeyim yani. Hele şükür video attığını istemiş. Eyvallah kardeşim. üçe bir demişiz. Ondan sonra şurada bir üçe ikimiz var devamında. Bakalım e, burada neler yorumlar var. Bakalım bir. Abi suçun neydi diye biri yazmış. Şimdi kardeşim iki bin beş iki bin altı yıllarında ben bazı e, çevrem geniş olduğundan dolayı bir şeylere karıştık. E, çevremizin genişliğinden dolayı, o zamanki çevre genişliğimizden dolayı cahil zamanlarımızda birer hata, biraz hata yaptık. Bir yerlere karıştık ve o zamanki adıyla Ergenekon balyoz soruşturmasından biz cezaevinde yattık kardeşim. Hani bu konulara fazla derin girmek istemiyorum. Çünkü bazı şeyler devlet sırrı, bazı kişilerin ismi geçer. Yani orada isimlere geçen cezaevinde beraber yattığım insanlar, yani burada anlatsam yani herkesin. Merhaba Gariban T V izleyicileri, videomuza devam ediyoruz. Ee, inanılmaz bir aksilik oldu. Video kayıt da telefonda bir saat on beş dakikalık kayıt yaptığını gösteriyor. Ama hafıza kartı mı dolu, bana uyarım verdi, ne yaptıysa onu göremedik ve sadece yarım saatini kaydetmiş. Ee, çok üzüldüm. Gitti bizim öbür çektiğim, çektiğim videolar. Ondan dilimin döndüğünce tekrardan e, sırf size söz verdim diye yarım kalmasın diye e, tekrardan çekmeye devam edeceğim. Şimdi şurada en son e, bir video söylemişim. Onu aradım, onu buldum. E, uğraşıyoruz. Rezillikler hep beni buluyor böyle işler. E, bir arkadaş demiş ki abi e, suçun neydi demiş. E, yeniden dilimin döndüğünce ilk video kadar olmasa da mecbur anlatmaya çalışacağım. Telefona ne tüm araştırdım, bulamadım yani, yok o video. Yani burada çekti gösteriyor ama çekmemiş. Nasıl oldu bilmiyorum yani. Abi suçun neydi diye başlıyor. Suçumuz e, çevremizin genişliğinden dolayı birazcık da her şeye e, ne, nasıl meraklı olduğumuzdan dolayı o yaşlarda iki bin beş iki bin altı yıllarında biraz çevremiz genişti. Birazcık değişik ortamlarda bulunduk. Oralara fazla girmeyeyim. E, bunun için de devlet suçu oluşturacak şeyler olduğu için bu konulara pek girmiyorum ama suçumuz e, ilk Ergenekon terör örgütü kapsamında biz dört cürümü e, içeriye aldılar. Bunu e, birazcık övünerek mi söyleyeyim, birazcık rezil olduk ona mı yanayım falan derken e, suçumuz Ergenekon'dan e, içeri girmekti. E, balyoz soruşturması kapsamında Ergenekon'da işte Ay Işığı'ydı, bilmem neydi, işte Sarı Kız'dı. Onlardan dolayı yargılandık. Bir internet sitesi kurmuştum ben. Şimdi ismini vermeyeyim. Örgüt olarak geçiyor. Ee, bir tim vardı. Türkiye genelinde e, ismi duyulmuş bir tim vardı. Onun kurucusu benim. Şimdi ismini vermeyeyim. E, çünkü devlet dairelerinde, e, devlet kurumlarında artık terör örgütü olarak geçiyor. Yani bu isim adına biri bir şey yaparsa e, tekrardan beni yargılarlar. E, örgüt lideri çünkü ben görünüyorum. Arşive kaldırıldı. Bu cezaevinde yattığımız sıralarda arkadaşlar e, ben hüküm almadım. Hükümlü değilim. Ergenekon e, kapsamında bildiğiniz üzere beş beş buçuk sene e, mahkeme sürdü. dört dört buçuk sene biz e, tutuklu kaldık. Ve ondan sonra aşağı yukarı dokuz sene sonra hiç kimse e, şeyde kalmadı. Nasıl söyleyeyim? E, içeri tutuklu kalmadı. Herkes çıktı. Herkes beraat etti. E, kısaca böyle anlatayım. Tekrardan e, tabii ki ilk videom çok iyiydi. Onu bulamadım ama şuradan dilimi döndürünce sizle paylaşmaya çalışayım. Semih Altındağ eyvallah gülmüş. Taksici katili Sivaslı Muhammed varmış e, diye yazmışız buraya. Evet, o konulara pek girmeyeyim. Menheim'den selamlar abi demiş. Eyvallah. Bursa İznik'ten selamlar. Eyvallah. Vay be, gerçekten ibretlik. Eyvallah. Devam reis. Güzel sohbetti. Kastamonu'dan selamlar. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ederim. Kastamonu'ya da buradan selamlar olsun. İnşallah meşhur olursun abi. Karabük tarafına gelirsen bekleriz, misafirimiz ol. Allah razı olsun inşallah kardeşim. Ee, yani elimde imkan olsa inanın toplayacağım kardeşim güzelce. Bu yorum yapan, misafir eden arkadaşlarla bir çay içmeye inşallah gitmeyi isterim yani. İnşallah meşhur olursun abi. Karabük tarafına gelirsen demiş. Eyvallah. Abi adamsın sen. Dinlemek güzel oluyor. Film tadında. Vallahi başarına devam ederim. İnşallah adam adam bulur. Güzel kardeşim benim. Cezaevinde ibretlik hikaye dedik. Sonra at yarışında e, kazandığımız videoya gelelim. Ona bakalım. Oradakilere e, bakmak gerekirse şöyle demiş. Foto finish abi. Orayı hatırlayamamıştım. Evet hatırladım. Selamünaleyküm kardeşim. Aleykümselam. Gayet güzel. Demek parayı aldınız. İkinci bölümünü bekliyoruz. Eyvallah. Yanın Allah korur inşallah. Süper hikaye. Tebrikler. Eyvallah kardeşim. Ama o videoya çok üzüldüm ya. Güzel video olmuştu. Yine orada aksilik bizi buldu. Kameramı çekmedi. Hafızaya mı almadı. Ne yaptıysa girdim bulamadım ya. Neyse şurada at yarışında kazandık. Daha sonraya geldik. Güzel kurgu. Eyvallah. Film olur. Eyvallah. Kredi çektim filan demiş. Ankara emlak zengini olmuş. Bilmem ne. Sana eminden iki yüz elli bin şöyle yapmış. Amin. Ağzına sağlık kardeşim. Daha sık video atarız inşallah.
Beyaz atletli adam, sendeki yaşanmışlıklar mükemmel abi. Eminim videoya devam edersen iyi yere varacaksın. Kanal iyice büyümeden para kazanmaya çalışma falan demiş. Eyvallah kardeşim, araştır istersen, çok teşekkür ederim. Global video, daha sık video atmalısın. Hikayelere gittin ibretlik bunlar abi özellikle. Eyvallah kardeşim. Dilimizin döndüğünce atmaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar. Vay be reis, efsane anı, güzel bir tecrübe, ağzına sağlık. Geçmiş olsun, sağlık olsun, eyvallah. Kardeşim çok güzel ders alacak video sorusu izledik. Ağzına sağlık kardeşim. Çok teşekkür ederim gençler. Allah bin kere razı olsun. İş hikayelerine geldik. Vermeyince mabut e, demişik. Batum'da otel işi. Oraya geldiğimizde baktığımızda arkadaşlar işte buralarda selam Kastamonu'dan aleykümselam kardeşim. İnşallah gel demiş. İnşallah neredesin abi sen demiş. YouTube sen daha keşfetmedi. Olur ya. Aleykümselam. Allah yardımcın olsun. Güneşte yanmışsın abi. Güneşte yanma dedim. Kardeşim otoparkta açık alanda çalıştığımız için oradan yanmıştık. Onun için öyle duruyordu. Güzel arkadaşlar. Ankara'ya gelirsen beklerim demiş Mehmet Gümüş. Eyvallah kardeşim. Helal olsun abi. yüzüncü abonenim. Buyurur gider. İnşallah kardeşim. Tekrardan aynı şeylere bakıp aynı şeyleri e, cevaplamaya çalıştım ama tat vermiyor. Çok güzel video olmuştu. Vallahi bunu söyleyip duruyorum ama gitti o ya. Dost kazığı demişiz. Ba- bakalım. Dost kazığı onu anlatıyoruz. Dost kazığı birebir demişiz. Selamlar. Aleykümselam. Selamun aleyküm, aleykümselam kardeşim. Ne diyeyim? İnsan akıl fikir kardeşim. Eyvallah. Devamını bekliyoruz. Kaldığımız yerden devam. Falan diye e, böyle şeyleri anlatmışım burada. Şimdi eski tadım kalmadı. Onun için e, <laughs> özet geçecek olursak. E, zaten bir ekran e, video programı indirmiştim. O da bir işe yaramamış. O da iki dakika iki dakika parça parça çekmiş atmış. Asilikler yine üst üste geldi her zaman gibi. Sırf sizi videosuz bırakmayayım diye e, bir seferlik bununla idare edin. Bunu güzel kapsamlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Şimdi hakkımızda en çok işte sorulup merak edilen konulardan birine gelecek olursak kardeşim, cezaevi mevzusu. Birazcık işte bahsetmem gerekirse onu da e, dilimin döndüğünce birazcık eksik olarak anlatmaya çalışayım. Ha, şurada e, kardeşler birkaç arkadaşımız yorum yapmış. E,